Evet arkadaşlar, hepinize selamlar. Bugün veri analizinde, ya tabii sütun grafiği ve çizgi grafiğini bitirdik. Bugün veri analizinde daire grafiğini konuşacağız. Daire grafiği bizler için çok önemlidir çünkü MEB bunları seviyor. Daire grafiği ile sütun grafiğini birleştirerek bir soru hazırlayıp senin önüne verebiliyor ve sen de burada takılabiliyorsun. O yüzden daire grafiği bizim için çok değerli olacaktır, çok önemli olacaktır. Mutlaka dinleyin. Bazı taktikler vereceğim. Kendi çözüm yöntemlerimi de söyleyeceğim. Ben bu şekilde çözüyorum diye. Yani sana hangi yöntem iyi olursa o şekilde devam edersiniz. Evet, 8. sınıf temel atma garanti matematik kitabımıza devam ediyoruz. Ve bu arada İstanbul'a geliyoruz arkadaşlar. TÜYAP Kitap Fuarı'na bu cumartesi günü, yani 20'sinde orada olacağız. 1'den 5'e kadar. Gelmek isteyenlerle tanışmak isterim. Gelin bir tanışalım bakalım. Kitaplarınızı da getirin, imzalayalım. Ya da kitap almadıysanız mutlaka gelin kitaplarınıza. Yani indirimler olacak elbet. O indirimlerden faydalanabilirsiniz. Peki şimdi daire grafiğine bakalım. Şöyle sağa doğru çektim. Biraz büyüttüm. Biraz daha büyüttüm ki iyice görelim. Şimdi bizim bazı tanımlarımız var. Diyor ki araştırma sonucunda elde edilen veriler grafiğe dönüştürülürken bir bütünün parçaları arasındaki ilişkiyi göstermek için daire grafiği kullanılır. Daire grafiğinin tamamı 360 dereceyle gösterilir. Ümit mesela %100 de diyebiliriz. Tamamına da %100'lük diyebiliriz. Çünkü yüzdelik sorularda gelecektir. Yani Ümit bir mağazadan 800 TL pantolon, 600 TL gömlek, 1200 TL ayakkabı ve 1000 TL tişört almıştır. Aldığı ürünler için ödediği para miktarlarının dağılımını daire grafiğinde gösterelim. Şimdi öncelikle bunların hepsini toplayacağız ve bunu 360 TL'ye, yani 360 dereceye eşitleyeceğiz. Şimdi bunların tamamı 3600 TL olduğu için diyeceğiz ki 3600 360 dereceye eşitse 600 derece ya da 600 TL kaça eşittir? 800 TL kaça eşittir? 600 TL kaça eşittir? 1200 TL kaça eşittir diye oranlar kuracağız. Yani içler ve dışlar çarpımı olacak, oran olacak. Bunları kullanabilirsiniz ama benim bazı taktiklerim var. Onları da kullandırmaya çalışacağım. Öncelikle ben şöyle taktik kullanıyorum. Şimdi ilk önce diyorum ki bunların bölenle şu soruda göstersem daha rahat anlayacaksınız arkadaşlar. Hemen şöyle geldim. Şöyle sol tarafa geçeyim. Sol tarafa geçtim ve örnekten bakalım. Diyor ki örnek 3. Bu verilere uygun daire grafiği çizelim. Yukarıdaki tabloda Meryem'in 4 gün boyunca okuduğu sayfa sayıları verilmiştir. Bakın normalde ne yapacağız? Alacağız bunları, toplayacağız. 10 elde var 1, 8, 16, 8, 16, 24, 30, 300 bulacağız. Yani tamamı 300 olarak bulunacak. Sonra diyeceksiniz ki 360 derece 300'e eşit ise 60 kaça eşittir? 60 sayfası kaça eşittir? Yani derece olarak baktığımızda derecenin altına yazacağız. Benim taktiğim şudur arkadaşlar. İçler dışlardan ziyade iki tane tarafa da kesir çizgisi yapıp eşitliyorum. Sonra bölmelere, sadeleştirmelere başlıyorum. Zaten bu bunun 5 katı olacaktır. Demek ki 360'ı 5'e böldüğümde bu sonucu bana verecektir. 360'ı 5'e böldüğümüzde de olur. Veya sadeleştirmeler de yapabilirsiniz. Direkt mesela 360'ı şurada 5'e bölelim. 7 kere 5'ten 35. Buradan 10 kalacak 72. Demek ki burası 72 derecedir diyeceğiz. Bu birinci yöntem. Buradan bulabilirsiniz. Şimdi ikinci yöntem de şu arkadaşlar. Tamamını daha rahat bulabilmek adına benim taktiğim şudur. Ben diyorum ki bunları x'li olarak ifade edeyim. 60 ya derece olarak bulacağım için. Her birini 5'e böleyim. Mesela bunu 5'e böldüğümde burası 12 olacak. Yani 12'nin katı olan bir sayı derece olması gerekir diyorum. 12'nin katı olacak bir derece olması gerekir. Şimdi burayı 12'ye böldüğümde 16'nın katı olması gerekecektir. 4. Tamam. Burası da o zaman 15'in katı olacaktır. Çünkü her birini arkadaşlar kaça bölüyorum? 5'e bölüyorum. Her birini 5'e bölüyorum. 85'i de 5'e bölersem 17'nin katı olacaktır. Sonra diyorum ki ben bunların hepsini bir toplayayım. Bunların hepsini topladığımda 7, 9, 7, 9, 15, 20 elde var. 2, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 60. Şimdi diyorum ki 60K 360 dereceye eşitse her bir tarafa 60'a bölüyorum. Şöyle ya da 60'a böleyim direkt ya da. Şöyle 60'a bölüyorum ki K'nın değerini bulayım arkadaşlar. Şimdi 60'a böldüğümde burada sadece K kalacaktır. 60'a böldüğümde burada sadece 6 kalacaktır. Demek ki K'min değeri 6'ymış. Sonra K gördüğüm yere 6 yazarak tüm hepsinin değerini bulabiliyorum. Mesela 12 çarpı 6. Buradan ne gelecek? 72 derece gelecek. 12, 16 çarpı 6, 36 elde var. 3, 96 derece olarak gelecektir. 15 çarpı 6. 6 kere 5 30, 3, 6, 9, 90 şeklinde ifade edeceğiz. 90 derece olacaktır. 17 çarpı 6. Bu şekilde gidiyoruz arkadaşlar. Burası da kaç olacaktır? 96, 102 mi yapıyor? 102 yapıyor. Bunların hepsini topladığımda zaten bana 360 dereceye verecektir. O yüzden diyorum ki evet 360 derece oluyor değil mi? Tamam. Şimdi diyorum ki o zaman ben bu yöntemi de kullanabiliyorum. Bakın hepsini tek tek buldum. 1 72 derece, birinci gün, ikinci gün 96 derece, üçüncü gün 90 derece, dördüncü günde 102 derece olarak ifade edebiliyorum diyeceğim.
Şimdi buraları grafiği siz doldurursunuz diye düşünüyorum. Dereceleri bu şekilde bulduk zaten. Birinci gün, ikinci gün, üçüncü gün, dördüncü gün diye. Hemen yan tarafa geçtim. Dördüncü sorumuza bakıyorum. Aynı mantıkla ilerleyebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi bu verilere uygun daire grafiğini çizelim. Şimdi bir de şeyden bulalım. Yani oran kurarak bulalım. Diyor ki yukarıdaki tabloda bir fabrikada tablet üretimini yapan 5 makinenin 1 saatte ürettikleri tablet sayıları verilmiştir. Bu verilere uygun daire grafiği çizeceğiz. Şimdi tablet sayılarımız belli. Ben bunların hepsini şöyle bir toplayayım. 8, 10, elde var 1. 5, 10, 18, 25, 26 yapıyor, elde var 2, 1, 2, 360. Şimdi toplamları 360. O zaman ben diyorum ki yahu buradaki 360 derece 360'a eşitse buradaki birinci makina 72 ise o zaman derecem de 72 derece olacaktır. Değil mi? O zaman diyeceğim ki birinci makina 72 derecedir. Niye? Oranımı kurdum. Çünkü arkadaşlar 360'a 72 ise o zaman 360 derecede 72 olacak. Çünkü birbirlerine bunlar eşit. Sonra diyorum ki işte bu da 80 derece olacak. Bu da 50 derece olacak. Bu da 100 derece olacak. Bu da 58 derece olacak. Zaten bunları topladığımda 360 derece olacaktır diyebiliyoruz. Anlaştık mı? Peki geldim, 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 geldim. Aşağı sol tarafa geçiyorum. Biraz küçülteyim mi? Bence büyütmek iyi gibi geldi bana. Şimdi burada arkadaşlar yüzdelik, bakın yüzdelik göstermiş. Adam diyor ki buna göre aşağıdaki soruları cevaplayalım. Yukarıdaki grafik bir markette satılan 600 makarna paketinin markalarına göre sayılarının dağılımını göstermektedir. Şu sayıyı vermek o kadar güzel ki. Niye? Çünkü işim çok kolay. Arkadaşlar %100'ü 600'müş zaten. Diyorum ki E markasını ben bilmiyorum, bir yüzdeliğine bakalım. Tamamı %100 olacak şekilde ben bunları bir toplayayım. 30, 55, 65, 80. Demek ki buraya %20 kalacaktır. %20'miz burada. Şimdi arkadaşlar %20'miz buradaysa o zaman bana diyor ki C markasına ait kaç makarna paketi vardır? Arkadaşlar oranımız şu, %100'ümüz, şöyle yazayım. %100 600 ise bize ne lazım mesela? %10 mesela ya da C markasını sormuş. %30. %30 kaçtır? Şimdi burada şunu yapabilirsiniz. Bakın altlarına çizgiler çekip eşitliği yapıp sadeleştirme yöntemine git. Şunları götür. Şunları götür. 6 ile 3'ü çarparsan 18, 0 koy 180. Demek ki diyeceğim ki C marka için 180 tane makarna vardır diyeceğim. Bu birinci yöntem. İsterseniz bunu kullanın, isterseniz şöyle yapabilirsiniz. Dersiniz ki yahu ben bunların hepsini 5'e böleyim. Hepsi 5'e bölünebilir. Bu 5'in katı olsun. Bu 2'nin katı olsun. Bu 6'nın katı olsun. Bu 3'ün katı olsun. Bu da 4'ün katı olsun.
Diyorum ki bunların hepsinin toplamı 600 değil mi? Bunları toplayalım. Şimdi 4K var, 5K var, 9K, 2K var, 11K, 17K, 20K. O zaman diyorum ki toplamda 20K 600 ise burada her iki tarafı 20'ye böldüğümde 20'ler gitsin. Buradan sıfırları götürürsem K buradan kaç gelecek? 30 gelecek. K'min değeri 30'muş. Burada okeyiz. Sonra gelip yerine yazıyorum. Mesela A markası için 5 çarpı 30'dan 150. İşte B markası için 2 çarpı 30'dan 60. Buradaki C markası için 6 çarpı 30'dan 180. Çünkü 6 tane K ya. K'de 30 bulduğum için 6 çarpı 30 yapıyorum. Sonra 3K bulmuştuk burayı. 3 ile 30'u çarparsam 90. 4K bulmuştum. 4 kere 3'ten ya 4 kere 30'dan 120. Ne yaptık? Bunların hepsini bulduk. Adam C markasına ait kaç makarna paketi vardır dedi. 180. 180'i iki tarafta da iki şekilde de bulduk. E markasına ait kaç makarna paketi vardır? E markasına ait buradaydı 120 bulmuşum. Direkt 120 yazabilirsin. B ile D marka makarna paketlerinin sayıları farkı kaçtır? B ile D. B'nin 60, D'nin 90. O zaman 90'dan 60'ı çıkarttığımda arkadaşlar 30 olarak bulabiliyorum. 90 eksi 60'tan 30 olarak bulabiliyorum. E marka konuşamam. E marka makarna sayısı tüm makarna paketlerinin yüzde kaçına eşittir? Şimdi E markaya baktığımızda E marka kaç? 120. Tamamı kaç arkadaşlar? Paketlerin yüzde kaçına eşittir? 120 bölü 600 dersem şöyle sadeleştirdim. Sanırım 5 geliyor değil mi? 1 bölü 5 olacak. Bunu da arkadaşlar direkt 100 yapayım ki yüzdenisini sorduğu için 20 ile genişletebilirim burayı. 20 bölü 100 şeklinde ifade edebilirim. O zaman burası %20 olarak ifade edilebilir. Bir paket A marka makarna 22 TL'den satıldığına göre A marka makarnaya bakalım. Şimdi bir tane paketi A markadan kaç tane var? 150 tane var. O zaman ben diyorum ki 150 ile 22'yi çarpacağım. O zaman direkt 15 ile 22'yi çarpıp yanına bir tane 0 ekleyebilirim. Hemen çarpıyorum. 2 kere 5 10 elde var. 1, 2, 3. 2 kere 5 10 elde var. 1, 2 kere 1, 2. Bir de 3 var değil mi? Evet. Bunları topladığımda 330 olacaktır. Bir daha bakalım. 2 kere 5 11. Evet. 2 kere 1 2 1 daha 3. Tamam. 2 kere 5 11. 3 kere 2 kere 1 2 1 3. Tamam. 330. Bir tane daha 0 koyduğumda 3300 şeklinde koyduk. Okey. 3300. He, toplamda 300 1300 TL. Marketteki tüm A marka makarna paketlerinin satışından kaç TL gelir elde edilir? Konuşamıyorum. 3300 TL diye bulabilirim. Şimdi sağ tarafa geçtim. Diyor ki buna göre depolarda kalan su miktarlarını daire grafiğinde gösterelim. Kalanları daire grafiğinde göstereceğiz. Dikkat. Depolardaki su miktarları. Bakın depodaki su miktarı kullanılan su miktarı. O zaman kalanı bulacağız. 100'den 40'ı çıkartırsam 60 kalmıştır. 60'tan 20'yi çıkartırsam 40 kalmıştır. 80'den 20'yi çıkartırsam 60 kalmıştır. 80'den 40'ı çıkartırsam 40 kalmıştır diyeceğim.
Şimdi bunların daire grafiğinde gösterimine bakacağız. Toplama baktığımızda arkadaşlar isterseniz yani direkt 20'ye de bölerek bulabilirsiniz. Yani şöyle, şu benim taktiğim şudur. Mesela ben bunu 20'ye böldüğümde burası kaç olacaktır? 3 olacaktır. Yani 3'ün katı. Bunu 20'ye böldüğümde 2'nin katı. Bunu 20'ye böldüğümde 3'ün katı. Bunu 20'ye böldüğümde 2'nin katı olacaktır. Sonra bunları topluyorum. 3'ün katı artı 2'nin katı artı 3'ün katı artı 2'nin katı. Bunları topladığımda 5, 10. 10'un katı olacak ve bu 10'un katı 360 dereceye eşit olacak. Buradan da K kaç olur? 36 olacaktır. He, 1K 36 dereceymiş. O zaman arkadaşlar ben diyorum ki buradaki 3K'ye baktığımda burası 3K değil mi? Evet, birinci gün 3K. O zaman diyorum ki 36 ile direkt 3'ü çarparsam bulacağım. 6 kere 3'ten 18 elde var 1, 9, 108. Yani diyeceğim ki arkadaşlar buradaki birinci gün 108 derecedir diyeceğim. Sonra devam ediyorum. Diyorum ki ya bunu da işte 2K olarak 36, 36 çarpı 2'den 72 derece. 3 çarpı 36'dan 108 derece, 72 derece. Bunların hepsini zaten topladığınızda arkadaşlar 360 yapacaktır. Yani bu taktikle de burayı çözebilirsiniz. Veya şöyle dersiniz. Yahu bunların hepsinin toplamı kaç? 60, 100, 100 de burada 200. Dersiniz ki 360 derece 200'e eşitse buradaki 60 olan sayı tabii ki aynı cinsleri aynı yere yazmamız lazım. Dereceyi boş bırakacağız. Hemen böyle altlarını çizdim. Eşitledim. Götürdüm 0'ı, götürdüm 0'ı, götürdüm 0'ı, götürdüm 0'ı. 2'ye böldüm 1, 2'ye böldüm 3. Sonra 36 ile 3'ü çarparsam yine kaç bulacağım? 108 bulmuş olacağım. Yani buranın sonucu da 108. Benim yaptığım taktikte de 108 bulabiliyorsunuz. Hangisini kullanmak istersen, canın hangisini istiyorsa onu kullanabilirsin. Anlaştık mı? Evet arkadaşlar, sıra sizde kısmını da halledin. Yani ben bunlarla ilgili bol bol soru çözeceğim zaten, merak etmeyin. İşte teste temel at, yeni nesile temel at, LGS'ye temel at şeklinde serimiz zaten devam ediyor. Yani ben böyle videoları çok böyle uzun tutmak istemiyorum. Çok sıkılmayın istiyorum arkadaşlar. Çünkü biliyorum ki siz bunları zaten alacağım, bir daha tekrar edeceksiniz. Yani ikinci döneme başlarken ya da LGS bir ay iki ay kala oturup tekrar edeceksiniz. En azından sıkılmamak adına burada bunları çözmeye çalışıyorum, gayret ediyorum. Evet, umarım faydalı oluyorduruz. Elimizden geldiğince çalışmalara devam edeceğiz. Sizleri çok seviyoruz. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. O liseleri kazanmanız dileğiyle görüşürüz.